Her zaman yapmam da hadi bugün yapayım dedim. Antalya'dayız bu akşam. Holystone'dayız. Bekleriz işi olmayanları. Güzel bir sahne gerçekleştirmeyi planlıyorum. Ben de sizi seviyorum. Ya sevgimiz zaten karşılıklı. Onu geçin. Yaş sınırı olmayan konser. Ya geçen sene yaptık birkaç tane kültür merkezinde. Daha bitmedi yani, şu şeyler bitmedi. Bir bitsin. Belki düşünürüz. Hiç sorunuz yok mu? <laughs> Reklam yapamıyoruz arkadaşlar. Markasını söyleyemiyorum. Ama az biraz cevval ol yani. Çözebilirsin bence. Heh, şarkı dedi biri de aklıma geldi. Bazı arkadaşlardan şikayet alıyordum. Özellikle yakın çevrem de öyle. Bu dijital platformlarda benim eski şarkılarım yok ya. Hani işte onları dinleyebilmek için YouTube'a giriyoruz falan diyorlardı. Yakında tüm dijital platformlarda olacak eski şarkılarım da işte Sözler Şerefsiz oldu, Çıktık Yine Yollara vesaire. Hepsi orada olacak yani. İşime gelmeyen soruyu görmem. <laughs> Soru soruyorsun da onu görmem. Evet, yeni çalışmalarla uğraşıyorum yani. Aura albümünü kapattık. Aura albümüne artık başka klip falan gelmeyecek. Onu tamamen kapattık. Yeni çalışmalar gelecek. Karşıyaka tabii ki de. Ya gerçek adın ne sorusunu Allah aşkına bana değil de ne bileyim Google'a yazabilirsin ya. Bakabilirsin yani.
Eski tarza geri dön muhabbetini anlayamıyorum. Eski tarz, eski tarz. Eski tarzdan yani kastınız küfür etmek mi? Yani küfür mü eski tarz kastı? Size soruyorum, benim eski tarzımdan kastınız küfür etmem mi? Şimdi şöyle bir süreç var. 2007-2008 yıllarında küfürlü şarkılarımızı yaptık. 2010'daki İçinde Patlar albümünde küfür yoktu zaten. Eğer politik duruşumdan bahsediyorsanız politik duruşuma ait şarkılar hala var. Sonumu görüyorum, Kara Toprak benim stilim gibi. Yani sert parçalar zaten yapıyorum arkadaşlar. Onları zaten sert sevenler için yapıyorum. Hardcore sevenler oluyor benim kitlelerin. Yani belli bir bölümü hardcore seviyor. Onlar için yapıyorum ama bandrollü bir albümde bilindiği üzere çok aykırı bir şekilde, net bir şekilde üstüne basa basa bazı şeyleri söyleyemiyorsunuz. Bunu defalarca anlattım. Dream TV'deki röportajda da söyledim, dile getirdim. Yani sertleşebildiğimiz kadar sertleşiyoruz. Elleme derecelerine bağlı. <laughs> Dolmuşta izliyorum. Yo, bir şeyin algısı değişmedi. Rap müzik yine rap müzik yani. Sadece şimdi trap tarzı şarkılar tuttuğu için işte klasik eskiden rap yapanlar bir şekilde hani yapmış oldukları rap müzikle popülerliği elde edemeyenler popüler olan akım hangisi ise o yöne kayıyorlar. Şu anda trap tüm dünyada zaten rap müzikle trap arasında bir, özellikle bu mumble rap, daha Türkiye'de yok o mumble rap dedikleri şey yok da tüm dünyada zaten bir kavga içinde, kavga halinde. Zaten en son Eminem diss attı işte Machine Gun Kelly ile disleştiler biliyorsunuz falan. Hani zaten böyle bir şey var, böyle bir ayrım kavga var. Ama çok açık ve net söyleyeyim.
Mesela yeni yeni ilk defa rap yapacak insanlar, mesela yeni nesil bu müziği atıyorum trap'le öğrendiyse, 2010 sonrası öğrendiyse ve bu müziği üretirken trap yapıyorsa bunda kesinlikle bir sıkıntı yok. Yapabilir tabii ki de. Ama daha önceden rap yapan insanların popüler olamayıp bu tarza kaymalarına ben birazcık kılım. Ama izliyorum. Şimdi sadece izliyorum. Pek fazla böyle takılacak bir konu olduğunu düşünmüyorum bu konunun. Ama daha basit olması, altyapıların daha basit olması, tek düze olması, yapılan rap müziğin sözel açıdan daha basit olması. Şöyle bir şey vardı. Biz eskiden bir şeyi nesneleştirirken derdimizi anlatmak için nesneleştiriyorduk. Şu anda dert yok, sadece nesneleştirme var şarkılarda. Onu sevmiyorum tabii. Bakalım. Geçen sene bayağı bir Karadeniz turnesi yaptık, yeter. Yani rap müzikte yeteneği olmayan insanlar mumble rap yapıyor. Hepsi bu yani. Rap müzikle popüler olamamış insanlar, bu müzikle kendini ifade edememiş insanlar. Zor gelmiş yani bu müzik. Bunu yapmak zor gelmiş. Dolayısıyla işin kolayına kaçıyorlar. Hepsi bu. Yani rap müziğin popülerleştirilmiş, çabuk tüketilebilir haline biz artık mumble rap diyoruz yani. Ben böyle bir şeyi sevmiyorum. Kaktüs çok güzel bir rap şarkısıdır arkadaşım. Kaktüs çok güzel bir rap şarkısıdır. Konusu aşkla ilgilidir. Biz sabahtan akşama kadar ana haber spikeri gibi Türkiye'de şunlar oluyor, bunlar oluyor şeklinde şarkı yapamayız. Aşk da hayatın içinde bulunan bir konu. İnsanın 24 saatine yaydığı tüm konularla ilgili şarkılar üretiyoruz. Dolayısıyla Kaktüs bildiğin rap şarkısıdır. Yani Kaktüs'ün başka bir janrada